Kim sıkıyor?
Evet.
Evet. Oy, HS yedi. Uzaktaki bacısını. Sıkma ananı sikerim.
Cyclone bitti 4 mermisi. Son mermi.
Beni çokça özlemek. Oğlum sen
Bilerek yaptığımı bilmiyorum mesela. Asla bir sonraki hamleni belli etme.
tutamadım ha. Anam bir tane de bana şimdi. Kafamı gizledim.
Gölgesi var herifin. Gölgesi. O gölgeleri.
Adile. Öldü. Diğeri de burada. O da Badili. Gel buraya gel buraya buraya. Buraya gel.
Nasıl hadi gene iyisin.
Buna kodum seni. Ne oldu ne oldu? Demin nişan alıyordun. Ne oldu?
En çok ne?
Ohoho. Benim yalana bak. Güzel. Çok güzel. Mükemmel. Lan, lan kapı.
Biz takasladık. Bir verirsiniz. O koşuyor ama.
Hmm.
Neden?
Ver müsaade yok mu? Bir iyileşme bassam. Ne olacak şimdi? Bak nasıl? Abi Cetili.
4 FPS diyor.
Getirdim.
Amına kodumun oğlu.
Helal.
Yes! <laughs> Sabahtan beri bak.
Badili.
HS7, HS7. Sola doğru kaçıyor.
Yanıyor.
Adile, Adile. Nasıl yanıyor ya?
Yanmıyormuş amına koyayım ya. Aa, alev at.
Adam nerede senin ateşin? Oo! Tahmin vuruşa bak benim. Abi iki kişiyi kes.
Tamam.
Lan yanımda adam.
Onu şey alacağım ya. Lazım şu an amına koyayım.
Al al. Abi. <laughs> Ananı sikeyim.
<laughs> Korku oyunu, yemin ediyorum.
Orospu çocuğu.
Korku oyunu. <laughs>
Üstüme düştü üstüme. Ben yatıyorum aşağı galiba. Hop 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 hop. Sana bol şans. Abi önümde 3 kişi var şu an. Böcek attı.
Nice.
Doğru anı nasıl beklemiş orospu çocuğu diyorlar şimdi.
Aman ya Rabbi, görüyorlar camları.
Nasıl sıktım evdekilerini şimdi izle. Öldü.
Nice.
Bir heal bastı burada bir yerde. ESA'ya
Uzaktaki beyazlık var. Evet baba üçüncüyü de yağmaladı ve geliyor. Kanka siz mal mısınız? Malsınız gibi.
Sessiz ol. Havada vurdu böceğimi amcık. Şu duvara bak da kaldırınca vuralım.
Çekil çekil çekil. Duvarda bomba var. Kaldır. Evet, yes.
Aç amına koyayım. Aç aç aç.
Yerim çok iyi. ES7. ES7. Uy! Gördüm. ES7.
Öbürü de hemen sağımda. Sen darla, ben koşuyorum onlara.
Gördüm. Kaldırıyor lan. Hadi de öldü güzel.
Nice.
Öldü biri. Çatıya çıkmış. Bir canı var. Bravo. Evdekinin amına koyacağım ama ya. Evdeki ES7.
Nice. Önümdekiler kaldı.
O da ES7.
Evdeki öldü.
Beyler salın bir oynayalım. Of. Attım ES'mi dönüyorum.
Biri geliyor.
Biri daha ES7. Nasıl sıkıyorum lan? Hop o da ES7 baba. ES7. Takım bitmiş olabilir. Hayır hayır. Seni vuran öldürdüm. O başkası da arıyor ben. Bilmiyorum herhalde ya.
Alta in. Şuranın da altına in. Tamam o sen burada zaten.
Ya oğlum iki takım var orada. Niye bana fokussunuz ya? Nasıl yemiyorsunuz o mermileri?
Enti takım kalmadı.
Hala orada. SA'ya Asiktir. Ben de geliyorum yanına. Hazır mısın? Hazır mısın? Çabuk söyle. Öldürmeyen Allah öldürmüyor yemin ediyorum.
Ne orospu çocuklar bunlar ya.
Herhalde bir takım kaldı ya. Şimdi rushlayacağım.
Son rush yiyeceksin, evet, son takım evdekiler.
SA'ya önündeki. Şu evdeki.
İndi aşağı evdeki. Hadi le. Gördüm sana.
Tamam tamam sabır ver ya.
Deli biliyor musun? Aa vurdum onu lan. Yetişir mi lan?
Yok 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 bırak bırak.
Yok. Buradan da dönmez herhalde ya. Ne diyor?
<laughs> Oğlum nasıl oluyor lan?
What the fuck?
Hayatının şansını mı kullandın, ne yaptın? Biraz öyle oldu gibi. Abi bitti galiba deathmatch.
Hesaplı. Oğlum eğer öyleyse. Çok heyecanlandım şu an.
Bitti bitti.
Vallahi bitmiş. Of oğlum şurada dedim ki herhalde buradan da yaşamam yani.